Sevgili seyirciler, orman vasfını kaybetmiş ormanlık alanların imara açılmasını öngören iki B konusu bir zamanlar hükümetin gündeminde ilk sıralarda yer alıyordu. Ancak muhalefet karşı olduğu için hükümet bu maddeyi bir türlü meclisten geçirememişti. Şimdi ise iki B'nin C H P'nin seçim beyannamesinde yer alması en çok Çevre ve Orman Bakanı Osman Pepe'yi şaşırtıyor.
İktidara geldiği günden beri AK Parti'nin gündeminde ilk sıralarda yer alan orman vasfını kaybetmiş ormanlık alanların imara açılmasını öngören iki B konusu muhalefetin karşı çıkması sonucu meclisten geçememişti.
Yarınlar Türkiye'nin, gelecek milletimizin olacaktır.
iki B'ye karşı çıkan C H P'nin yirmi iki Temmuz için açıkladığı seçim beyannamesinde iki B'yi halledeceğini bildirmesi herkesi şaşırttı. En çok da iki B'nin mimarı Orman Bakanı Osman Pepe'yi.
Biz hükümet olduk. Geldik iki B'yi çözmeye kalkınca karşı çıktılar. Milletvekillerini parlamentoya sokmadılar. Daha sonra iki B anayasa değişikliğinin Cumhurbaşkanı'ndan geri gelmesi için, e, parlamentoya iade edilmesi için, geçmemesi için olağanüstü çaba harcadılar. Bu tam bir ikiyüzlülüktür.
iki B'nin çözümü için C H P ile uzlaşma yolunu denediklerini söyleyen Bakan Pepe, C H P'nin kişisel sorunlar yüzünden çözümü tıkadığını anlattı.
Varsa sizin alternatif önerileriniz, bunlara açık olduğumuzu bütün komisyonlarda, genel kurulda açık yüreklilikle sorduk. Ama onlar sadece bir şey söylediler. Eğer bir doğru AK Parti tarafından getiriliyorsa o kesinlikle reddedilmesi lazım.
Orman Bakanı seçim öncesi iki B'nin özellikle bugüne kadar karşı çıkan C H P tarafından gündeme getirilmesinin düşündürücü olduğuna dikkat çekiyor.
Seçime giderek e, işte iki B'yi çıkartacağız, mazotu işte e, ucuzlatacağız. E, bunları vatandaş ciddiye almıyor.